Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çikolata kaplı mozaik pasta tarifiyle geldim. Dilerseniz tarifimize geçelim. Bir kasenin içerisine altmış gram sütlü çikolata, altmış gram bitter çikolata ekleyip benmari usulü eritelim. Erittiğimiz çikolatayı silikon kek kalıbına dökelim. Çikolatayı kalıbın her tarafına yayalım. Sonrasında çikolata donması için buzdolabında bir saat bekletelim. Bir kasenin içerisine bir paket petibör bisküvi alalım. Bisküvileri çok ufak olmayacak şekilde kıralım. Bisküvileri kırdıktan sonra ufak bir tencereyi ocağa alalım. İçerisine yetmiş beş gram tereyağı ekleyip eritelim. Eriyen tereyağının içerisine yarım su bardağı toz şeker ekleyip karıştıralım. Üzerine de yarım su bardağı süt, iki yemek kaşığı kakao ekleyip karıştırmaya devam edelim. Kaynadıktan sonra altını kapatıp içerisine bir paket vanilya ekleyip karıştıralım. Biraz soğuduktan sonra kırdığımız bisküvilerin içerisine ekleyip karıştıralım. Yaptığımız karışım soğuduktan sonra çikolatalı kalıba dökelim. Buzdolabında üç saat dinlendirelim. üç saatin ardından kalıptan çıkartıp süsleyebiliriz. Ben süsleme aşamasında krem şanti kullandım. Ve son dokunuşu da çileklerle yaptım. Bu şekilde tatlımız hazır. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorumlar kısmından yorum bırakmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşürüz. Hoşça kalın.